Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Titan seçmelerine devam edeceğiz. Nedeni hemen bugün işlem yapıyorum. İkinci bölüm şimdi çekiyorum. Çünkü bayağı bir istek geldi ve hem herkes hızlı şekilde yaptı. Onda o yüzden. Titan Tohummen'den başlayalım. Adı ne? Adı Extreme Upgradesiz. Upgradesiz şüpheli bir durum. Neyse. 10 üzerinden 5,5 diyelim. Neyse. Barış'ınkine bakalım. Oo, bak bu güzelmiş. 10 üzerinden 7 veriyorum. Neyse. Seninkine bakmıştık, evet, seninkine bakmıştık. Eylül Bülbül'ünkine bakalım. Bulut'un bakalım. Ha, güzel. Tam güzel. 10 üzerinden 8,5 veriyorum. 10 üzerinden 4,5. Seninkine bakmıştık. Seninkine de bakmıştık. Bugünün kazananı kimdi lan? Eylül oldu. Eylül'ü oynatacağım. Bay bay.